Bu seyahat masrafını da seyahat sponsoru da Acun.
Ya abicim tamam sponsor değil Acun yani.
Yani bunda ne var ya?
Diyelim ki parasız oldu bu iş. Aynısını siz Eyüpspor'la yaparken buranın sponsoru ne alakası var? Galatasaray için yapıyor aymazlığını Galatasaraylılar gösteriyor da. Burada ne var yani? Lan bu adamın her şeyi bırak aslanlı tişörtle amigo gibi boynuna atkı takıp kulübenin arkasında sevinmesi bile bu sayılardan fersah fersah kötü bir şey. Yani bunları konuşmayan adamlar kalkıyorlar. Sanki biz balık hafızalıyız. Sanki biz bunları görmemişiz. Erden Timur'un Murat Özkaya'nın uçağıyla Avusturya'ya gittiğini görmemişiz. Sanki Murat Özkaya'nın kendi Eyüpspor maçını bırakıp Ankara'daki Eryaman'daki statta Galatasaray'ın şampiyonluğunda tren yaparak sevindiğini görmemişiz. Sanki Murat Özkaya'nın Galatasaray kulübesi arkasında atkıyı takıp amigo gibi sevindiğini görmemişiz. Utanmadan, kızarmadan bunları konuşmayan adamlar Acun'un uçağıyla gitmiş. O sponsor olmuş. Yani Yavuz Hırsız ev sahibinin baskın çıkarılmış ya. Çok merak ediyorum. Şu seneye Galatasaray Eyüp maçı son maç olursa ve Galatasaray'ın şampiyonluk maçı olursa bileğimizin hakkıyla mı kazandık? Lan o maçı var ya Eyüpspor Başkanı elleriyle verir Galatasaray şampiyon olsun diye. Bıraksınlar bu işleri ya. Arda da çıkmış oradan diyor ki herkes bizim seneye Galatasaray'a altı puan vereceğimizi düşünüyor. Arda, insanları bu düşünceye sevk eden senin başkanın kardeşim. Kimse değil. Git başkanına de ki başkan aslan logolu tişörtle Ali Sami Yen stadına gidersen, başkan Galatasaray kulübesinin arkasında atkı takıp amigo gibi sevinirsen, başkan kendi maçının devresi Ankara'ya gidip Galatasaray'ın soyunmasına tren yaparsan, şampiyonluk sevinci kutlarsan, başkan kendi uçağını Erden Timur'a verip Avusturyalara gidersen insanların böyle düşünmesi normaldi. İnsanların böyle düşünmesine kızma. İnsanları böyle düşündürtene kız. Yani insanlar niye böyle düşünüyor? Ona sebep olan adama söyle. Saygılarımla.